Evet arkadaşlar, bugün sizler için yeni bir parça buldum. Bu parçanın adı Karlı Dağlar. Çalıyorum. Evet, notalarını söyleyeyim. Re, re, la, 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 sol, fa, sol, la, la. Re, re, la, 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 sol, fa, sol, la, la. Sol, sol, fa, sol, la, fa, mi, fa, sol, mi, re, fa, mi, re. Sol, sol, fa, sol, la, fa, mi, fa, sol, mi, re, fa, mi, re.